Acun Ilıcalı Taner'i bu kadar çok severken ne oldu da aralarındaki bağ kavgaya dönüştü?
Olmasın. Yine de Taner'i tuttun yani.
Mızıkçı bir tipi var ama galiba.
Taner, Taner şöyle yani mağlubiyette bir şey kavramı yok.
Çamurcu evet çamur.
Şimdi hepimizden ayrı bir insan zaten. Hakikaten yani ben Taner, benim kızlarım Taner fanatiği.
Ayrı bir insan modeli diyorsun.
Yani böyle Taner'den başka hiçbir şey konuşmuyorlar. Bütün çocuklar da Taner'i seviyor. Çünkü o gözlerinde bir masumiyet var ya.
Var. Evet.
He.
O, o bak o masumiyeti dikkatli bakın yakalayacaksınız zaten ya. Bir gün hiç unutmuyorum şimdi.
Çocuklar hisseder tabii.
N B A'ye ödül verdik. N B A maçına götüreceğim. Taner'in de vizesi yokmuş. Hani bir tek Taner'de vize yok. Neyse bütün gece uyumamış. Bu kayıt dışı bir olay anlatıyorum size özel.
Ha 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 evet.
Ertesi gün bana doğru gelmeye başladı. Böyle geldi geldi Acun Bey dedi özel bir şey konuşabilir miyiz? Tamam konuşuruz dedim. Yalnız kalabilir miyiz dedi. Ben etrafımda dört beş kişi var. Çocuklar bizi yalnız bırakın işte.
Hayırdır?
Ona bir Esat kaldı. İkimiz Taner'den ne diyeceğini bekliyoruz. Aynen cümleyi söylüyorum bak abartısız. Obama'ya mektup yazabilir misiniz dedi.
Bunu da bütün samimiyetiyle söylüyor yani.
Bak yemin ediyorum. Yemin ediyorum diyorum ne?
Ciddi ciddi.
Ama Acun seni öyle bir yerde görüyor ki Obama'ya bile mektup yazar abi adam.
E, bak yemin ediyorum. Ben de
Gerek yok cepten alırım deseydin
Oradan da reytingi var.
ben de <laughs> ben de o zamana kadar Taner'in e, şifresini çözmüşüm.
hocam.
Decoder'ı var bende. Taner'in dediği şeye itiraz ettiğin zaman Taner e, senin itirazını kabullenmiyor. O aynı şeyi söylemeye devam ediyor. O yüzden ben de yazarım dedim.
Yazar.
Evet ondan sonra dedim ki ne yazayım dedim. Aynen cevap söylüyorum. Dedi ki bana dedi günübirlik vize verebilir mi dedi. Derya abiyle konuştum diyor. Adada Derya'yı nasıl esir aldıysa artık. Derya abi de adresi varmış dedi, tamam mı?
Obama...
Derya da hangi adresi verdi de?
Derya da Obama'nın adresini ver.
<laughs> White House dedi herhalde.
Arkadaşlar bir son dakika, son dakika Twitter var.
Evet.
Zaytung'dan gelmiş son dakika diyor.
Ayrıldığımı anlatayım. Şimdi arkadaşlar ee, Kaya Ertemis'e gittim. Kaya Ertemis'e gittiğimde ee, şeye gittim. Acun Medya'ya işte gittiydim. Şeye gittim. Survivor'ın ikinci seçmelerine gittim. Benden sonraki se- seçmelerine gittim. Giderken dedim ki otele girdim Kaya Ertemis'e. Dedim ki ve odamı verin dedim. Ben de kalacağım. Bugün se- seyirci olarak geleceğim dedim. İlk başta gördüm Acun Medya'da Ebru Hanım vardı. Dedi ki o zaman dedi odanın parasını öde dedi. altı yüz elli T L parasını ödeyecek misin dedi. Ebru Hanım dedim ya sen ne saçmalıyorsun dedim. Kendine gelsene bir dedim. Hayırdır dedim, ben seni yarışmayı izleten adamım. Geçen sene size o kadar trilyonlar kazandırdım. Katrilyonlar kazandırdım. Niye dedim ben size şey yapacağım dedim. Otelin parasını ödeyeceğim dedim. Ayıp değil mi bu yaptın dedim. Neyse Acun abiye söyle o zaman dedi. Neyse Acun abiyi buldum. İçeri girdim Kaya Ertemis'te. Abi dedim böyle böyle oda vermiyorlar bana dedim. Ne yapabiliriz dedim. Acun abi de bana dedi ki tamam dedi odasını versinler dedi. Para mara da almadılar. Ya sıkıntı değil, parayı vermesine veririm de yani ama yapılan ayıp yani. Yapılan muamele ayıp. Neyse arkadaşlar içeri girdim Acun Medya'ya. Şeye gittim. Kaya Ertemis'in resepsiyonuna girdim. Acun abi dedi tamam dedi e, odasını verin dedim. Ver, versinler dedi yani. Ulan aradan iki dakika geçti. Bir baktım şey Acun geldi. Şey aman resepsiyona adamlar geldi. Taner kusura bakma bu sene gelmeni istemiyorlarmış. Seneye gel diyorlar. Sen, ya bu kadar adilik olabilir mi ya? Bu kadar yani ağzıma o kadar şey söyleyeceğim de bu kadar şeylik olabilir mi? Neymiş de ben otelde kalırsam bu sefer seyircilerden çok ben ilgi göreceğim için yarışmanın pro, e, pro, prodüksiyonu bozulacakmış. Bu yapılanlar gerçekten Türk tarihinde unutulmaz, unutulmaz bir e, şeydir yani. E, dramdır. Neyse o da adamlar çıkarttı beni. Yok kalamazsın Taner dediler. Ya dedim nasıl olur dedim ya. Ben geçen sene Acun abinin yarışmacısıydım. Geçen sene yarıştım. Survivor'a gittim. Ben nasıl otelde kalamaz, kalamam? Yok dedi kusura bakma gideceksin dedi. Abi arabada kiralamıştım o zaman. Ehliyeti de polisler almamıştı. Şey alkollü yakalandık da sonra. Neyse araba kiraladım. Gittim en yakından markete gittim. Kafayı çektim çektim çektim. Kafa bir milyon oldu. Sonra baktım şeye geldim. Sen söyle. Tekrar otele geldim. Kayertemiz'e. Aşağı gazinoyu bastım. Masa, o masaların hepsini indirdim. Yumruk attım o şeylere. Koşarak gittim ama içeri. Gazinoya koşarak gittim ve o, o gün herkes de biliyor onu yani. Yaklaşık orada iki bin kişi falan vardı içeride. bin kişi vardı. Makinalara vurdum, ona vurdum. Acun gelecek buraya bağırdım. Çabuk gel, getirin filan filan dedim. Neyse ondan sonra üf, tabii Acun abi filan gördü. Bütün basın orada. Neyse beni sekiz yedi tane güvenlik tuttu. Beni dışarı çıkarttı. Arabaya bindim. Alkollü bir şekilde. Kafa bir milyon zaten. Arabaya bindikten sonra çektim bir köşeye, Twitter'dan aldım yazıyorum. İşte dedim şerefsizlik dedim böyle yapacaksınız. İntihar edersen bunun sorumlusu Acun Medya falan diye yazılar yazdıydım. Akşam zaten gündeme haberlere düştü. Ama bu yapı- yapılanlar, bana karşı yapılanlar gerçekten affedilecek bir şey değil. Sonra şimdi herkes diyor ki akıllı durmadın o yüzden kovuldun. İşin gerçeklerini öğrenin. İşte Survivor All Star'da olmamanın en büyük nedeni bu. Bu yüzden dolayı olmadım arkadaşlar. Neyse ondan sonra gittim böyle böyle şöyle böyle küfür ettim. Ondan sonra psikolojim bozuldu zaten iyice. İşte şey oldu yani biraz depresyona girdik. Ondan sonra işte kötü
Acun Ilıcalı Taner'i Survivor'da istemeyince Taner çok sinirlendi.
Merhaba Acun abi, nasılsın? Ben senin oğlun Taner Sins. Hatırladın mı Acun abi? Acun abi ben senin oğlun Taner Sins. Yaramaz çocuğun. Hatırladın mı Acun abi? Şu anda berberdeyim. Tıraş oluyorum, yarın İstanbul'a yanına geliyorum. Beni almazsan ofisini basıyorum. Ona göre yani.
Ha, ona göre.
Ona göre yani. Bak almazsan ofisi basarım yani.
Ya, basar mı basar?
Basar mı basarım yani. O yüzden Acun akıllı ol yani.
Ha.
Beni almazsan olmaz Survivor. Amına koyarım o Survivor'ın.
Ha, ha.
Ona göre.
Bu kadroya girecek.
Bu kadroya ya gireceğim, ya gireceğim ya...
Ya girecek.
Ananı sikeyim.
Lan, lan anası.
Bu, bu kadroya ya gireceğim ya gireceğim.
Ha.
Girmezsem amına koyarım bu ülke, bu ülke var ya, Acun Medya'yı basmazsa adam değildir.
Ha.
Ya bu kadroya gireceğiz, ya Survivor'da olacağız, ya olacağız amına koyayım. Olmaz.
Survivor yarışmasının katılımcılarından Taner Tolga Tarlacı'nın programın yapımcısı Acun Ilıcalı'yı tehdit ettiği gerekçesiyle yargılandığı davada beş ay hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme cezanın ertelenmesine karar verdi. İstanbul altmış dört Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya şikayetçi Acun Ilıcalı avukatıyla katılırken sanık Taner Tolga Tarlacı mahkemeye gelmedi. Duruşmada ifade veren Ilıcalı, Tarlacı'dan şikayetçi olduğunu belirtti. Kararını açıklayan mahkeme, Tarlacı'nın tehdit suçlamasıyla altı ay hapis cezasına çarptırılmasına karar verdi. Mahkeme, Tarlacı'nın duruşmadaki iyi halini göz önüne alarak cezayı beş aya indirdi.
Geçtiğimiz günlerde Acun'a canlı yayında Taner hakkında soru geldi.
Taner Tolga hakkında ne düşünüyorsun? Hiçbir şey düşünmüyorum onun hakkında.
Sonuçta gene yani Acun Ilıcalı yani büyüğümdür, gene abimdir. Hani beni çağırsa giderim konuşurum yani, sorun değil yani. Adam sonuçta benim büyüğüm yani. Hani yanlış bir şey yaptıysam gene ben hani ben buradan gene özür dilerim yani Acun abiden, yani söylerim de özür dilerim yani açıkçası yanlış bir şey yaptıysam bilene. Olaylar bundan ibaret.